Salam, Öjreniş kanalymy gadyrly yzarlaýlary, hoş geldiňiz. Kanalym. Bu alan. Yağmur Yüksel gatnaşyklary barada hakykaty adar. Hemmesi. Wikmejiklikler meni hasabatymda. Dowam etmezden ozal kanalyma azylmagy atdan çykarma. Habarnamalary açy we halamak basy. Üns beri. Ömür Yüksel, tabloidlerde yzygiderli bar bolan atlary biri. Regent Diak'ta, ol baradaky maýşşlara Aýrsoý jogap berdi. Sosial ulgamlar bar. Esasanam ony bilen razlaşan yzygiderli maýşşdardan so tolgunşyk döretdi. Ki sögülisi Baryş Baktaş. Uzak wagtlap dymyp duran owadan aktrisa Aýrsoý. Bombany taşlady we köpden biri garaşlan beýannama berdi. Hamur, Baryş bilen ikimizi maýşyşemaýme. Bilelikde gadip geldik, doly alan. Haýyş edrin, bu alan maýşşlara üns berm. Kamerany öňünde Umur duygularyny tüs ýürekden atd. Durmuşynda hakykatdanam TZ birini bardigi we hizirki sögüsini bildirdi. Bu dübünden başga bir rahatlyk getir. Geçmişde aýaýyp atlamalary döretdik. Emma indi olar geçmişe öwrüldi. Indi ýüregim başga birine degişlidir. Mur, adyny an edilmedik TZ sögülisi bilen gatnaşygy barada wikmejiklikleri palaşdy. Atlamaga razy boldy. Ol bu gatnaşyklary esasyny dostluga esaslanandygyny düşündirdi. Wagty geçmegi bilen çulaşan baglanşyklar ony ene sök ynandyrdy. Baryş Baktaş bilen öki gatnaşyklaryny iňkär etmedik Ýagmur, başdan geçirmeleri bardygy ATD. Bişipdirler. Her aralyk sapak. Baryş ikimiz bele dildik. O. Kimizem öz durmuşymyzy gurmaly bolduk. Muny özi didi. Kitaby doly etdi. Kabir tabloidleri görkezmek bilen. Iki gatnaşyklar ýarydan pedalanmaga synanyşardylar, Amur aç-kaçan tuty. Daýmanda, her kim islin zadyny azdy. Emma men indi DYMKDL. Hakykaty adaryn. Baryş meni durmuşymda däl we ol bolmaz. TZ sahypamy reklemegizi haýyş edrin. Hizirlikçe, TZ sögülisi bilen gatnaşygy köpçüligi dikkat etirilmer. Emma.
Garindaşlaryna Umur uzak wagty içinde ilkinji gezek rahat we bagtly etdiler diýir. Daşary ýurda bilelikde gysga syýahat, dynç alyşlary eke geçirdiler we ony saklamagy makul bildiler. Köpçülikleýin habar beriş serişdelerinden uzakda. Hizirki wagtda saklan owadan aktrisa. Sögüsini gizlin saklamak, wagty gelende resmi tadan yglan edip biljekdigini görkez. Bu wakalary hemmesi Umur Ýükseli muşdaklaryny we hastaýyny tolgundyrdy. Umur ýalňyz değil, çaltlyk bilen örgünli mowzuga öwrüldi. Sosial ulgamlar. Kabir wanköerler Baryş Baktaş bilen duşuşmaga umyta baglandyklaryna garamazdan. Bu umytlar Amury gaty sözlerinden sopuýa çykan alidi. Hür hünri bilen meşgullanan Umur. TZE Seria üçin gepleşik geçirndigini mälim etdi. Kareramda TZE bap başlar. Şeýle hem sögi durmuşumda. Meni begendiren taslamalar bilen ekrana dolanaryn. Wanküerleri bilen iki sany gowy habar palaşdy. Açyklyk we tutanerlilik bilen öz oluny döreden Amur Ýüksel. Tabloid dünsinde serek görün bolsa gerek. Köplenç üns merkezinde. Ony öne bir zat anyk, Amur Retedre. G.